Milana, burada ne işin var? Burası erkek soyunma odası. Her an biri girebilir buraya.
Kamil, konuşmamız lazım. Son zamanlarda bana çok az ilgi gösteriyorsun. Hiç hoşuma gitmiyor bu durum.
Milana, saçmalıyorsun ama Luna Park'a iki bilet aldım. Bu gece benimlesin, tamam mı? Kaçmak yok, ona göre.
Kamil harikasın. Kamil çok sağ ol. Ama umarım Hulk'u ve Nice'ı getirmezsin.
Asla, biz bizeyiz.
O halde gizli buluşmamızdan kimseye bahsetmeyeceğimize yemin et.
Amina'ya bile mi?
Evet.
Tamam, yemin ederim.
Kızlar, bugün Kamil beni Luna Park'a çağırdı.
Harika, bu.
Harika Çok mutlu oldum. Sonunda birlikte eğlenebileceksiniz. Harika. Ayrıca Amina, sen de bizimle geleceksin. Kamil bir şey demez çünkü sen onun kardeşisin.
Peki ben gelecek miyim?
Hayır, üzgünüm, seni alamayız. Sen Kamil'in kardeşi değilsin.
Kızlar lütfen beni de alın. Söz veriyorum rahatsız etmeyeceğim. Söz veriyorum.
Peki Steph, sen de gel ama bir anlaşma yapalım. Hile yok, tamam mı? Oh, Amina, zaten sorunum var. Ne giyeceğimi bilmiyorum. Problem değil. Hadi odama gidelim, yardım edeceğim.
Nice, biraz dikkat etsene. Neredeyse bana vuruyordun.
Sakin ol, ben zekiyim. Bu yüzden Diana beni seçti.
Hadi oradan. Seni öğretmenin yeğeni olduğun için seçti bence.
Ne saçmalıyorsun sen?
Öyle tabii. Diana'ya yazıp ona çıkma teklif edeyim mi? Reddetmez bak. Görürsün.
Hulk, delirdin mi? Ama tamam, yaz. Seni başından atacak zaten.
Benim gibi sert adamlar başından atılmaz. Gör bakalım. İzle şimdi. Merhaba bebeğim Di. Seni çok özledim biliyor musun? Bu gece dışarı çıksak olur mu acaba? Ne dersin? McDonald's yeriz. Sana hamburger ısmarlarım.
Püh. Cevap vermeyecek ki.
Emin misin? Ha, verdi bile.
Hulk, sana aptallardan bıktığımı söylemiştim. Seninle hiçbir yere gitmem. Bana sakın mesaj atma yoksa seni engellerim. Hamburger de sevmem.
Başaramadın Hulk. Küçük bebeğin seni şutladı. Çocuklar beni dinleyin. Milana ve ben bu akşam Luna Park'a gideceğiz. Sizi uyarıyorum. Sadece ikimiz gideceğiz, tamam mı?
Aa, ben de geleceğim.
Ben de. Çocuklar sağır mısınız? Sadece ikimiziz dedim. Ben ve Milana yani, anlamıyor musunuz?
Saçmalık. Saçmalık. Sen bir hainsin Kamil.
Aslında arkadaşız. Birlikte Luna Park'a gideriz. Şapşal mısın? İnsanlar arkadaşlarıyla randevuya çıkmaz.
Nice, sen aptal mısın?
Tamam tamam, sadece arabalara binecektim.
Ne arabası? Benimle salona gelecektin hani kolların güçlensin.
Ne? Kolu ne yapacağım ben? Karın kaslarıma baksana.
<laughs>
<laughs> Tamam çocuklar, ben kaçtım. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nice, hadi salona gidelim.
Beni rahat bırak, gitmeyeceğim. Olamaz, bensiz Luna Park'a gidiyorlar. Halletmem gerekiyor bunu. Bütün kampüsü anlatacağım.
Lately I've been living like I can't take a loss. They ain't wanna help me, that's what made me a boss. You can't kill my confidence, I think I'm the man. We don't give a f***, that's what they don't understand.
Um, back again like flu season. I broke records while loose leafing. I'm coming down my roof leaving. Don't give a f***, I don't care. Uh, did the by my lonesome. No wonder now I'm on one. No shortcuts on that long run. All I really want is my share. Uh, get him, I got him. I told him it's nothing. In the discussion, f all them feelings I throw all my pain on percussion. It's disgusting. I hear them bragging about that they did, and it do not move me, not in the least. They ain't been dropping no seeds in the soil, but swear that you on my spot at the feast. I've been on go mode, show mode, showboat, rowboat, wave ride.
Ne? Bütün kampüs burada. Milana, hani kimsenin haberi olmayacaktı?
Steph, yoksa sen miydin?
Hayır hayır, bütün gün seninleydim.
Kim o zaman? Bizden başka hiç kimse bilmiyordu ki.
Kızlar, ben bir şey yapmadım, kimseye bir şey söylemedim ben.
<clears throat> Eğer sizi kimse davet etmediyse buraya nasıl geldiğinizi gerçekten merak ediyorum doğrusu. Evet, gerçekten merak ediyoruz.
Nice. Burada ne yapıyorsun? Bir anlaşmamız vardı. Aa dostum, benim hatam değil. Diana getirdi beni.
Nasıl yani be? Beni kendin çağırdın ya, anlamıyorum. Hiç hem de.
Ah Diana, sakin ol. Her şeyi açıklayacağım.
İyi bakalım, sonra konuşacağız.
Biz de buradan geçiyorduk zaten. Sonra Düşler Adası'nı gördük ve biraz takılmaya karar verdik.
Evet, arabalara binelim. Bayağıdır binmedik. Biraz eğlenelim dedik.
Burada ne işimiz var? Yükseklikten korkarım ben. Beni getiren bunlar, tamam mı?
Bence eğer hemen çeneni kapatmazsan seni en büyük arabaya bağlarım ve park kapanana kadar git gel yaparsın, tamam mı?
Puzzle, ben dansım. Bounce değil. Bounce o.
Umurumda değil.
Anladın mı? Puzzle. Kısacası beni buraya kimse çağırmadı. Kendim geldim. Hadi şimdi gidip eğlenelim biraz.
Pekala Bubble, sen ne yapıyorsun ha? Sadece geçiyor muydun? Şey, e, yalnız değilim. Ponka ile birlikteyim.
Ne? Çıkmıyoruz, ona inanmayın, yalan söylüyor.
Ponka, neyin var senin? Benimle olsana ne olacak? Hey, ona bakmayın. Ponka'nın hafıza sorunları var. Daha dün çıkmaya başladık. Evet.
Beni oyuna getirme. Herkesin bilmesi gereken bir şey var. Luna Park'tan bahseden kişi Bubble.
Ponka, ne diyorsun sen? Hey, sakın ona bakmayın. Şaka yapıyor.
Bubble!
Bubble?
Neden herkese söyledin? Bubble, bunu kampüste çözeceğiz. Şimdi moralinizi bozmayın lütfen.
Ay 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 ay, çok korktum.
Merhaba çocuklar.
Max öğretmen.
Öğretmen mi? Siz de mi buradasınız?
Peki öğretmenim siz ne yapıyorsunuz? Ben öğretmene hiçbir şey söylemedim. Gerçekten kendisi gelmiş, tamam mı?
Bugün izinliyim ve bunu arkadaşımla Luna Park'ta geçirmeye karar verdim. Bu kadar. Bir de bu arada Katie ile tanışın. Çok iyi bir arkadaşımdır. Oo.
Sizce arkadaşlar mı yoksa daha fazlası mı?
Sizce arkadaşlar mı yoksa daha fazlası mı?
Sadece arkadaşız, daha fazlası değil.
Bizim Max öğretmenimiz gerçekten çok kurnazdır.
Max, onlara gerçeği söylesene hadi.
Katie hangi gerçeği?
Sadece arkadaş değiliz, çıkıyoruz biz.
Şimdi değil, sonra yaparız.
Ne zaman?
Birazdan sonra.
Boş verin. Hadi eğlenelim.
Hadi eğlenelim.
Bence
Hadi gidelim
Burayı
de gidip
gerçekten de.
gerçekten merak ediyorum.
eğlenelim.
Hadi.
Görmek istiyorum.
Apple mağazası var mı?
Tamam, sonra söyleyeceğim, söz.
Hadi hadi. Dylan, para saymayı bırak artık. Geç kalıyoruz.
Tamam tamam geliyorum. Yürümeyi zaten sevmiyorum. Beni neden buraya getirdin? Yemeğe gitseydik ya.
Tüm kampüs orada. Çok eğleneceğiz. Hızlı gidelim.
Milana, burada harika bir şey biliyorum. Çok beğeneceksin. Gerçekten.
Kızlar, bizimle misiniz?
Evet.
Hayır, başka bir şeye gideceğiz, değil mi Steph?
Tamam, başka bir yere gideceğiz. Orası da eğlenceli hem.
Nasıl isterseniz görüşürüz. Steph, randevuları var. Onlara uyup senin neyim, senin neyim deme lütfen, tamam mı? Hadi. Panik odası en sevdiğim yer.
Ence oraya girmesek mi?
Dylan, korkuyor musun yoksa?
Ben mi? Tabii ki hayır. Orası hiç de korkunç değil. Bu yüzden girmeyelim diyorum zaten.
Aa, korktun sanmıştım. Tamam, hadi.
Çocuklar korkak değiliz değil mi?
Tabii ki hayır. Bundan niye korkalım ki?
Çocuklar şimdiden korkuyorum. Tüylerim ürperdi. İçinde ne olduğunu hayal edebiliyorum. Anlıyor musunuz beni?
Neden kızlar gibi mem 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 me ağlıyorsun? Sakin ol.
Seni yanımıza aldığıma pişman oldum. Hadi. Gitsem mi acaba?
Olmaz.
Bizle geldin bir kere, artık gitmek yok. Diana, eğer orası korkutucuysa ne yapacağını biliyorsun.
Evet, yüksek sesle bağırıp çıkışı bulup kaçacağım.
Ne? Koşmak yok. Sadece bana sımsıkı sarıl ve korkma.
Max, bana bir söz vermeni istiyorum. Bundan sonra herkese çıktığımızı anlatacaksın.
Tamam tamam anlatacağım. Tabii tekrar çıkarsak. Şakaydı.
Wow!
Celebration, celebrate, celebration, celebrate.
Yardım edin!
What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad.
Dylan, çok korktun.
Sen buna korku mu diyorsun? Dans çok mızmızsın.
Beni neden oraya götürdünüz? Bu çok korkunçtu.
Keşke almasaydık şunu yanımıza.
Hiç korkunç değil.
Hiç korkunç değil.
Artık herkese çıktığımızı söyleyeceğiz, öyle değil mi? Bana söz verdin.
Keti, bunu sonra yapalım. O kadar korktum ki tuvalete gideceğim artık.
Mandy, onun ne işi var burada?
Ne oluyor be? Herkese selam. Bugün kampüsle birlikte Luna Park'a geldim ve en korkunç arabaya bineceğim. Benimle kalın, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Kimse onu çağırmadı ki.
Gıcık biri herkesle kısa sürede iyi anlaştı. Sanki yanlış bir şey yapmamış gibi tüm kampüsü takip ediyor.
Steph, hadi boş ver. O yokmuş gibi davranalım. Yürü.
Buyurun, geçin bakalım. Sıradaki. Üzgünüm ama geçemezsiniz.
İstemiyordum zaten. Atlı karınca hiç de korkunç değil.
Aha, çünkü daha büyümedin.
Sıradaki. Geç bakalım.
Merak etme Amina, eğer istersen başka yere gidebiliriz.
Hayır Steph, oradan geçmek zorundayım. Hatta bir planım var.
Sıradaki. Geç bakalım.
E, teşekkürler.
Sıradaki. Geç bakalım. Sıradaki.
Celebrate, celebration, celebrate, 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 celebration, celebrate. Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather.
Dylan, buna binmek istiyorum ve sen de geleceksin.
Sana bunu vereyim, sen bin olur mu? Lütfen benim yerime.
Tamam.
Bayağı büyükmüş ha.
Ah, olamaz.
İşte bu arkadaşlar. Karar verdik. Bundayız.
Hayır Puzzle, o çok korkunç.
Yo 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 ben binmeyeceğim. Şu hızı gördün mü sen? Korkudan altıma kaçırabilirim gerçekten. Hızı gördün mü sen?
Haha, korkak olduğunu biliyordum.
Korkak olan sensin. Sadece yüksek hızları sevmiyorum.
Haha.
Vay canına. Milana binelim mi ha?
Hayır, çok korkunç. Bensiz mi binsen?
Hadi korkma gidelim. Elini tutarım ben senin.
Ay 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 ne kadar tatlı. Biri Milana olmadan atlara binmekten mi korkuyor?
Hayır, korkmuyor.
Söylesenize, korkmuş gözlerle neye bakıyorsunuz öyle? Bundan korktuğumuzu mu sanıyorsun ha?
Puzzle, ben gerçekten korkuyorum.
Sanmıyorum. Görüyorum.
Tamam o zaman beraber binelim he? Sana korkak olmadığımı kanıtlayacağım. Yoksa sen mi korktun he?
Sorun değil, bineriz. İlk çığlık atan kişi tüm gün boyunca sosisli sandviç kostümü giyecek, tamam mı?
Puzzle hadi göster kendini.
Sakın kaybetme yoksa sandviç olursun ve Angie asla geri dönmez sana.
Kamil, bağırmayacağına emin misin? Gerçekten korkunç.
Milana merak etme. Asla bağırmayacağım. Yapabildiğim tek şey bayılmak.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right?
Pekala, bağırdın.
That's
Hayır, sanmıyorum. Kız gibi bağıran sendin.
Tamam, ikimiz de bağırdık. Puzzle üzülme.
O da bağırdı. Gördük kesinlikle.
Kamil üzülme. O da bağırdı. Gördük.
Gördük. Siz burada eğlenirken Bubble orada bilincini kaybediyor.
Baba.
Bubble?
Bubble mı?
Evet Bubble, hadi orada.
Tebrikler, unicorn kazandınız.
Keti bu senin için.
Max, süpersin. Aa, çok eğlencelisin.
Rüya adasını beğeneceğini biliyordum.
Aa, seni öpebilir miyim?
Keti burada yapmasak mı? Ya biri görürse?
Hadi ama, görsünler zaten, çıktığımızı bilecekler sonuçta.
Tamam ama sadece yanaktan.
Böldüğüm için özür dilerim ama Bubble kötü durumda.
Bubble mı?
Çok fazla ananaslı pizza yemiş.
Çocuklar ne oldu ona? Çok fazla pizza yemiş.
Ne yapacağız şimdi peki?
Boş verin.
Bubble, ayağa kalk.
Bubble neyin var?
Çok fazla pizza yemiş.
Bubble neden bu kadar pizza yiyorsun? Yeme, peynire alerjin var. Hadi kalk, hadi kalk.
Durumu hiç iyi gözükmüyor. Sanki kalkamayacak.
Puzzle neden bakıyorsun? Kaldır Bubble'ı.
Bubble, neden yalan söylüyorsun? Kalk ayağa.
Bayağı büyükmüş. Gidelim.